Evet sevgili izleyiciler, üç sıfır geriden gelen bir takımın hikayesini bugün Talha'dan dinleyeceğiz. yedi beşlik bir galibiyet var. üç farklı geriden geldiniz. Neler söyleyeceksin Talha bugünkü maçla ilgili?
Takım çok iyiydi karşı takım öncelikle.
Çok da güçlü bir takıma karşı galibiyet aldınız bugün.
Evet, onları çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel mücadele sergilediler. İkinci olmalarının, yani ligde ikinci sırada olmalarının sebebini anladım şimdi. Ee, biz güzel maç çıkardık. Hırsımıza yenik düşmedik bu sefer. Sakin top oynayarak e, maçı kontrol altına almayı bildik. İlk baş dediğimiz üç gol bizi biraz çökertti tabii ama sonrasında gayet güzel topladık. Furkan Yakatar'la Talha, Dilek, Ahmet Karagöz çok güzel performanslar sergilediler bugün. Bütün takımın ayağına sağlık. Bugün Oğuzhan arkadaşımız sahadaydı. Onun özellikle ayağına sağlık. Çok güzel toplar çıkardı. Defansta çok kritik müdahaleler yaptı. Ee, onun dışında karşı takımın ayağına sağlık. Gerçekten çok güzel bir mücadele oldu bizim için. Çok keyif aldık. Ee, karşı takıma karşı bir kusurumuz olduysa affola. İnşallah bundan sonraki süreçte kazanmaya devam edip burada daha çok ee, size karşı haber vermek isterim.
Kendinizden söz bahsettirmek istiyorsunuz.
Evet, inşallah.
Mini Night Cup'ta görüşmek üzere Kaptan Pazar günü.
Midnight Cup'ta görüşmek üzere. Orada canavar gibi geleceğiz. Kimsenin bir şüphesi olmasın.
Teşekkürler değerli görüşler için. İyi akşamlar, sağ olun.
Teşekkürler. İyi akşamlar.